Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Flowchart uygulamasında bir yeni soru daha yapacağız. Sorumuz şu şekilde: kullanıcı tarafından klavyeden girilen n sayısı kadar, n sayısı 10, 15 kaç tane girerseniz, yine kullanıcı tarafından tam sayı olarak girilen sayıların aritmetik ortalamasını hesaplayan ve sonucu ekrana yazan programın algoritmasını yazınız ve akış diyagramını çiziniz. Bunu şu şekilde 1 diyorum. Başla. 2 A eşittir diyorum. 0 diyorum. N eşit 0 diyorum. B eşit 0 diyorum. 3 neyi okuyacağız? Oku. Oku şey okuyacağız. N sayısını giriniz. Sayısını Türkçe karakter kullanmadan yazıyoruz. 3, 4, 4'te de aynı şekilde kopyala yapıştır desem neydi? Aritmetik ortalaması hesaplama. Ortalaması alınacak sayıyı giriniz diyelim ve girdik. Daha sonra burada n sayısı bir tane daha gerekli büyük ihtimal. Çünkü bir de sayaç lazım. Bu bizim S'mizde eşit 0 sayaç olsun. Bunu girdikten sonra S eşittir S artı 1 yazılsın. 6 ve ne diyoruz? B eşittir B artı A diyoruz. Ondan sonra 7 eğer S küçük eşitse S küçük eşit n ise n'den küçük eşit ise git neye? 4'e. 8 hepsini topladı. Bu sefer ne yapıyor? Biz hepsini B'de topladık. B eşittir diyorum. B bölü N yaz 9 demedik. 9 nokta yaz sonuç, sonuç değil, ortalama diyoruz. Neyi yazacak? B'yi yazacak. Kapı parantez ve 10 dur. Arkadaşlar bunu bu şekilde yaptık. Şu an hazır. Ve şurada start aldık. Şuradan tanımlayalım. Atama A0. Tamam. Şu otomatik bağlamayı kapatayım. Oraya bağlasın. B0 N0 S0 şeklinde yaptık. Şu an ondan sonra bunları girdik. Oku dedik. Int dedik. Neyi? N sayısını giriniz. N sayısını giriniz. Ya da burayı kaç sayının ortalamasını Alacaksınız dedik. Ben burayı alıyorum, kopyalıyorum ve şurayı da bu şekilde değiştiriyorum ki daha mantıklı, daha düzgün bir şey olmuş olsun. Neydi? N sayısıydı. Daha sonra int diyorum. Ortalaması alınacak sayıyı girinizi şuradan kopyalayayım, bunu da sil. A tamam. Daha sonra bir toplama işlemi S artı 1 S tamam dedim. B artı A B dedik. Tamam. Ondan sonra buraya bir eğer koyuyorum. Eğer ki neydi? S küçük eşit N ise şunu tekrar şöyle alıyorum. Bu işlemi bölme işlemi yapacağım. N sayısına böleceğim. Tamam, bu şekilde. Bunu bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdilik yaz çıkış komutumuz var. Ortalama yazıyoruz. Ortalama ve B değerini yazdırıyoruz. Şimdi ben şuradayım. Otomatik bağla diyorum. Bağla demeyeyim. Şu şekilde otomatik bağla diyerek gidiyorum. Bu eğer de önce evet olan. Eğer S'ten küçükse buraya gidecek. Ondan sonra nereye? Buraya ve buraya. Şunu şöyle alayım. Şunu bir sileyim. Otomatik bağlamayı kaldırayım. Şu şekilde daha düzgün duracak. Arkadaşlar şimdi İşlemimizi başlatıyorum. Hayır diyorum, ben kaydedeyim mi diye soruyor. Kaç sayının ortalamasını alacaksın? Ben buna çok girmiyorum. 5 diyorum. Ortalama alınacak sayıyı giriniz. 25, 35, 65, 10, 5, 3, 28.6 çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar bir tane daha yapıyorum. Kaç? 3 tane sayının alalım. Bildiğimiz, ortalamasını bilebileceğimiz bir sayı. 3 sayı olduğu için 3'ün katları olan bir sayıya toplama olarak olsun. Örnek veriyorum, 6 olsun, 5 olsun, 11 oldu, 4 olsun, 15 oldu. 15 bölü 3'ten 5 gelmesi gerekiyor. 3 dedik. Ve şu an buna da 3 diyeyim ben. 6 geldi. Arkadaşlar ben buraya 3 dememe rağmen 4 tane sayı girmiş bulundum. Bunu önceden fark edemedik. Neden? Şurayı küçük eşittir değil de küçüktür yapacağız. Ve bunu tekrar deneyeceğiz. Veyahut da şu s'i 1 yapmamız gerekiyor. Böylelikle o sorunu çözebiliyoruz. Tekrar deniyorum. 3 ve demiştik ne? 6, 5 ve 4. Ortalamamız 5 geldi arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Beğenerek ve abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Daha devamında videolar gelecek. Gelen videolardan haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki zile tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. İyi günler, kolay gelsin arkadaşlar.